Kızını alıp Ankara'ya götürecek, 2 aylık hasrette inşallah son bulacak.
Allah razı olsun sizden, hepinizden çok Allah razı olsun.
Bir ayrılık daha son bulmuş, haftalarca birbirine hasret kalan Elif öğretmen ve annesi evlerine dönmüştü.
İyi ki doğdun Elif. Evine hoş geldin Elif.
Hoş geldin.
Evine hoş geldin yavrum.
Bugün yeniden doğdun.
Sunay'ı seviyorsan gözünü kırp.
Ben de seni seviyorum.
Müge Hanım'ı seviyorsan gözünü kırp.
Bekliyorum. Evet.
İlk fotoğraf Iğdır'da eşinin yanındaykenki fotoğrafıydı. Yandaki fotoğrafta annesinin yanındaki fotoğraf. Bu fotoğraf her şeyi anlatıyor. Pek üzerine yorum yapmaya gerek yok ama bayağı böyle göz açıp kapatarak anlaşmaya başlamış. Şöyle kendini oynatabilirse belki derdini de anlatabilecek duruma gelecek. Benim hedefim, inancım, isteğim o yönde açıkçası.
O mutlu günün üzerinden tam 2 yıl geçmişti ki Elif öğretmenden güzel haber.
Şunu bir dakika başa. Şunu söylemeden edemeyeceğim. Çok zor bir şey. Hayatta kimin başına ne geleceğinin garantisi yok. Bak kadıncağız Türkçe öğretmeni, çoluğu var, çocuğu var. Tek şeyi hamile kalmış. Çocuğunu dünyaya getirecek, ailesi daha genişleyecek. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok, çok doğal. Bir problem yaşanıyor işte doğumda ve hanımefendi bu duruma geliyor.
Allah.
Eşinin ben eşime bakmak istiyorum demesini çok saygıyla karşılarım. Çünkü hani iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta diye evleniyorsun. Evet, o da var. Ama işte bu programı yapmaktan en mutlu olduğum zamanlardan biriydi bu konuyu işlerken. İşte o kocanın kayınvalide diyor ki boşan. Oğlum sen de gençsin. Hani boşan, yeniden evlen, hayatını kur, çoluğunuz var, çocuğunuz var. Hayır diyor, boşanmayacağım. Ama gidiyor işte bir tane eve bakıcı diye bir kadın getiriyor. Kayınvalide diyordu ki o onun sevgilisi. Hayır o benim sevgilim değil. Bir de kadın da bağlanmıştı. Aman bir de böyle bir çan çan çene. Ben sevgilisi değilim bilmem ne. Tak bir izleyicimiz bir gönderdi düğün fotoğrafları.
Evet.
Yüzük takılırken.
Evet.
İşte bu programı yapmamızın amacı oydu. İşte o kadıncağız işte o fotoğrafın ardından hakime o fotoğraf sunulunca dedi ki gitsin annesinin yanında kalsın. Çünkü bilemiyoruz. İnsanlar felç geçirebilir, beyin kanaması geçirebilir, şu olabilir, bu olabilir. Ama yaşamadığımız için biz onların ne hissedip hissetmediğini bilmiyoruz aslında. Bir araştırma okudum. Bir kadın 20 yıl boyunca bu şekilde şeyde kalıyor. Ne deniyor hani ona?
Komada mı?
Komada, bitkisel hayatta kalıyor. 20 yıl hastanede. Ve 20 yıl sonra uyanıyor o kadın. Normale dönüyor. Ve 20 yıl boyunca yanında konuşulan her şeyi anladığı ortaya çıkıyor. Kadın anlatıyor tek tek.
Diyor ki o oldu yanımda, şu oldu, bilmem ne oldu. İster mi kadın kocasının başka bir kadınla aynı evde olmasını bu durumdayken? İnşallah benim öğretmenim de hayata tekrar geri dönecek. Şimdi izleyeceksiniz işte o yapılan tedavi ve sevgiyle ne kadar ilerlediğini, artık ayaklarını da oynatabiliyor. Bakın.
O mutlu günün üzerinden tam 2 yıl geçmişti ki Elif öğretmenden güzel haberler geldi. Daha önce yalnızca gözleriyle iletişim kurabilen Elif öğretmen gördüğü tedaviler sonucu ilerleme kaydetmişti.
Eklem açıklık hareketlerini korumuş durumdayız. Yani fazla bir kaybımız yok. Yani ilerlememiz, deformasyonumuz yok.
Evet, deformasyon yok. Vücudu gayet güzel.
Gayet iyi. Sadece ayak bileğini biraz kaldırınca deformasyonu var, o kadar. Onu da o kadar sert bir deformasyon değil.
Evet, Elifciğim de yaparken hocamı seyrediyor.
<laughs> Tepkilerimiz çok iyi. Anlaşmalarımız günden güne daha da artıyor.
Oturması.
Oturması zaten günden güne gelişiyor. Kendi başına oturabiliyor.
Müge Anlı'nın inşa ettiği mutluluğa ortak olmasını da isteyen ailenin gönderdiği fotoğraflar ve videolar sevginin iyileştiren gücünü adeta gözler önüne seriyordu.
Çek Elif abla. Çek, çek, çekiyoruz, çekiyoruz.
Elif harikasın.
Çek, çek. Şimdi uzat. Uzat, uzat, uzat. Çekiyoruz. Çok güzel. Uzatıyoruz.